Hepinize merhaba canlarını sevenler. Bugün Euro final kartlarını açacağız.
Euro final kartlarını açacağız. İlk kartımızdan başlayalım.
Arkadaşım açacak, ben de onu video çekeceğim.
Açıyoruz. Chiesa, Gabriel Jesus çıktı. doksan altıya doksan beş. Çok güçlü çıktı arkadaşlar. Ee, ikinci kartımızı açıyoruz. Arkadaşlar ben bu seriyi ilk defa açıyorum. O yüzden biraz hmm, değişik. Açtım. Benzema ve Koulibaly çıktı. Arkadaşlar Benzema ikon ama. Üçüncü kartımızı açıyoruz. Arkadaşlar ben bir tane fazladan açtım yanlışlıkla. Hı, onu da şurada. Ondan sonra açtım. Courtois ve Lukaku çıktı.
<laughs> Kurtar.
Şimdi diğer paketimizi açıyoruz. Haller, Mbappe çıktı arkadaşlar.
Mbappe, Kylian Mbappe.
Diğeri de yallah gitsin o da. Diğer kartımızı açıyoruz. Neymar, Benzema. Arkadaşlar Benzema'nın farklı bir kartı ve Neymar çıktı. Nasıl bir seriymiş? Arkadaşlar bakın diğer iki ekstradan açtığım kart da bunlar. İsimlerini ben okuyamıyorum. Diğer kartımı açıyorum. Bellingham doksan altı Kevin De Bruyne. Jude Bellingham, Kevin De Bruyne. Arkadaşlar diğer kartımızı açıyoruz. Gnabry, Rafael Leao. Oha. Çok iyi mi çıkıyor?
Galiba.
Bence çok iyi.
Bu çok iyi bence Rafa.
Diğer kartımızı açıyoruz.
Aç.
Bakayım. Van Dijk, De Jong. Bakın. Virgil van Dijk. Diğer bir kartımızı açıyoruz. Lewandowski, Carlos Soler. Arkadaşlar doksan yedi Lewandowski. Carlos Soler. Oha, bu kadar da güzel olamaz. Cancelo, Suarez. Luis Suarez, Cancelo. Bastoni, Sadio Mane göstereyim.
Bunlar normal. <laughs> Kante. Kante çıksa yine iyi.
doksan sekizli çıksın. Diğer kartımızı açıyoruz. Pogba ve Ederson çıktı. Diğer kartımızı açıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben bu seriyi ilk defa açıyorum, size söyleyeyim. Ronaldo ve Vinicius.
Gözüküyor mu?
Ronaldo, Cristiano.
Hmm. Diğer kartımızı açıyoruz. Dondurma ve Antonio de Griezmann. Dondurma.
<laughs> Dondurma.
Arkadaşlar Ümidi'nin dişli dondurma. Son iki, üç, dört, beş. beş kartımız kalmış.
beş paket.
Paketimiz kalmış.
Evet.
Yani on kart. Açıyoruz arkadaşlar. Bakalım kim gelecek. Ve Kunde, Neymar'ın farklı bir kartı geldi. Ve Kunde. Arkadaşlar Kunde bende yoktu bu arada. Tamam. Ben bak, bak yok. Chiesa ve Gabriel Jesus yerine aynısı çıktı. Sorun olmaz. Takas yaparım. Arkadaşlar diğer kartımızı açıyoruz.
Neymar çıkmış.
Evet. Yine dondurma ve Griezmann. İkinci kart. Son bir kartımız kaldı. Paketimiz kaldı, bununla birlikte. Arkadaşlar Mane ve Baston çıktı. Bastoni.
Mane değil o, May.
Hmm, yok Mane. Son kartımızdan da Immobile. Vinicius Junior'ın farklı bir kartı. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.